Hocam şimdi yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz.
Oldu mu o kadar?
Evet, <laughs> son dakikalarımız. Sizin çok faal bir hayatınız da var. Dernek yöneticilikleri, kuruculukları yaptınız. Türkiye'de, burada da herhalde devam ediyordur.
Evet.
Birazcık da bu yönlerinizden bahsetsek neler söylersiniz?
Ben bütün ortaokul, orta lise eğitimim boyunca spor da yaptım. Lisansı basketbol oynadım. Hem okul takımlarında hem lig takımlarında.
Hı hı.
İyi bir sporcuydum. Sanıyorum biraz sosyal yönüm kuvvetli. Üniversite, yani çalışma hayatım içinde de hep meslek örgütlerinde görev aldım. Asistanlığımın ilk yıllarında Ankara Diş Hekimleri Odası'nın birçok komitesinde, Basın Halkla İlişkiler Komitesi'nden, Eğitim Komitesi'nden, işte bilimsel komisyonlarına varıncaya kadar yıllarca çalıştım.
Evet, ikinci mesleğiniz olabilirdi sizin basın.
Evet, sonra bir dönem Türk Diş Hekimleri Birliği, biliyorsunuz diş hekimliğinin en üstteki meslek örgütüdür. Bir dönem sanıyorum 99 yılıydı, bir iki yıl kadar Türk Diş Hekimleri Birliği'nin denetleme kurul başkanlığını yaptım.
Hı hı.
Türk Pedodonti Derneği bizim branşımızın Türkiye ve üzerine adı da Türk Pedodonti Derneği olduğu için bizi çok gururlandırır.
Hı hı.
Onun İstanbul'dadır Merkez Yönetim Kurulu üyeliğini yaptım 2 dönem kadar. Sonra onun şubesini, Ankara Pedodonti Şubesi'ni Ankara'da kurduk, kurucu üyesiyim ben de gibi bir takım, yani bunlar önemli çünkü mesleğinize de hizmet etmeniz gerekiyor.
Ne güzel. Tabii ki. Doğru söylüyorsunuz.
Çok uzun yıllar fakültede diploma törenlerini, organizasyonunu yaptım, sunumlarını yaptım, mezuniyet törenleri sundum.
Hı hı.
Hep bunlar keyifli şeyler. Bu sene de biz mezuniyet törenlerimiz bizim biraz farklı oluyor.
Evet.
Çünkü biz bir de yemin ediyoruz, Hipokrat yeminini ediyoruz.
Hı hı.
Onun için toplu mezuniyet törenlerinin dışında bir de bizim yemin törenlerimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene ilkini yapacağız, heyecanlıyız.
İlkine bakalım nasıl olacak?
İnşallah 27 tane pırıl pırıl diş hekimi yetişmek üzere, aylar kaldı.
Evet. Bu sene bir de hocam ilk olarak DUS'ta başlayacak galiba.
Evet.
Sizin bir de DUS'a hazırlanma temponuz var bildiğim kadarıyla.
Ben öğrencilerimizin iyi yetiştiğine inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü iyi bir eğitim kadrosu, iyi bir altyapı, dersliklerimiz iyi, ders sunum tekniklerimizde kullandığımız araçlar gayet iyi, laboratuvarlarımız son derece gelişmiş.
Evet.
Bu gençlerin, 27 gencin teorik dersler gerçekten çok iyi anlatılıyor ve seçilmiş çocuklar.
Hı hı.
Çok iyi sonuçlar alacaklarına inanıyorum inşallah.
Evet, biz de merakla bekliyoruz sınavı.
Merakla bekliyoruz.
Hepsine başarılar diliyoruz. Biliyoruz ki çok çalışıyorlar. Aslında bütün diş hekimliği okuyan öğrenciler görüyoruz, özel dershanelere gidiyorlar bu sınavlara hazırlanmak için.
Evet.
Değil mi? Herkes de büyük bir çaba.
Evet, şimdi DUS dershaneleri açıldı.
Evet.
Üniversiteye hazırlık gibi.
Dershanesi gibi. <chuckles> Evet, tıpta uzmanlık.
TUS da var biliyorsunuz, tıpta uzman, onun dershaneleri de var. DUS dershaneleri daha çok yeni.
Evet.
Şimdi bizim bu ilk mezunlarımız ilk sınava Nisan'a zaten yetişemeyecekler. Eylül döneminde.
Hı hı.
Bakalım, yani DUS'a gitme burada çünkü öyle bir şey yok. Ama bizim Ankara'daki bu dershanelerle bir işbirliği içindeyiz. Belki buraya bir gelip kamp yapacaklar. Çocuklarımıza en azından sınav tekniği, bilgi olarak değil ama sınav tekniğini öğrenmeleri de önemli.
Hı hı.
Öyle bir proje var, bakalım.
Bir de ilk olacağı için hocam birazcık da değil mi? Onun şeyi var böyle. Nasıl bir sınav olacak?
Evet, hiç bilmiyoruz, hiç bilmiyoruz ama yıllardır biz soru bankasına soru isterler bizden.
Bilinmiyor çünkü. Hı hı.
Biz hep YÖK'e soru göndeririz. Şimdi onlar Sağlık Bakanlığı'na mı gidecek?
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı bünyesinde yeni oluşumlar var.
Sınav sistemi. Hı hı.
Onlar mı? Çok yeni. Şimdi biz de Mart değil Nisan başında Adana'da bir toplantımız var.
Hı hı. Hı hı.
Uzmanlık toplantısı. Bunu görüşeceğiz. Uzmanlık eğitimi nasıl olacak? O da önemli tabii.
Hı hı. Evet. Tabii akademik hayat da dediğiniz gibi devamlı toplantılar, bilimsel olarak kendini geliştirme, devamlı bir ileriye gitmeyi gerektiriyor.
Evet.
Siz de bunu, evet, siz de bunu faal olarak da yapıyorsunuz.
Yenilemek zorundasınız kendinizi. Kongreler çok keyifli oluyor.
Gördüğümüz, aldığımız, hı hı.
Yani hem yeni yerler görüyorsunuz, geziyorsunuz.
Evet. Yeni kişilerle tanışıyorsunuz.
Çünkü hani çok gezmek hani bilgiyi de artırır biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bütün dünyadaki meslektaşlarınızla bir araya gelme fırsatınız oluyor. Bilgilerinizi yeniliyorsunuz. Onları hem öğrenciye aktarıyorsunuz hem hastalarınıza yeni teknolojileri uygulama şansınız oluyor.
Hı hı. Evet.
Çok önemli bizim için.
Kongreleri yönetiyorsunuz.
Evet.
Oturum başkanlığı.
<laughs> Evet, evet.
Onda ayrı bir şey tabii, değil mi?
Keyifli oluyor.
Çok keyifli.
Gençlerimizi hazırlıyoruz. Onlar çıkıyorlar, sunumlar yapıyorlar. Büyük bir keyifle onları izliyoruz.
Evet.
Boynuz kulağa geçer mücadelesi veriyoruz. Onlar bizden inşallah daha ileride olacaklar. Benim 4 tane Kıbrıslı pırıl pırıl asistanım var. Hepsi çok başarılı. Kıbrıs Türk'teki okullardan, liselerden bitirip Türkiye'deki diş hekimliği fakültelerinden mezun olmuşlar.
Hı hı.
Birlikte çalışıyoruz fakültede. Yani bakıyorum ve gerçekten çok da yani çünkü hekimin sadece işini yapması da eksik kalıyor. Biraz sosyal hayat, biraz dışa dönük, vizyonu genişletmek lazım.
Hı hı.
Sadece işe bakarsanız biraz dar kalırsınız.
Evet.
Biraz geniş <clears throat> bakmak lazım. Benim çocuklarım da öyle, çok keyifle.
Hı hı.
Belki izliyorsunuzdur, biz çocukların yüzlerini de boyuyoruz. Çok da başarılı.
Evet, fotoğraflarınızı görüyorum.
Görüyor musunuz?
Evet, asıyorsunuz.
Yani ben o konuda çok başarılı değilim. Benim yaptığım boyalar gerçekten komik oluyor. Ama asistanlarım çok yetenekliler.
<chuckles> Geliştirdiler kendilerini.
Çünkü hep şöyle resim dersi de almışlar yıllarca.
Hı hı.
Onun için gerçekten çok başarılı işler yapıyorlar.
Evet. Yani pedodontiyi seçecek kişilerin de değil mi? Birazcık böyle çocuk ruhlu, eğlenmesini bilen, kendini geliştiren kişiler olması lazım.
Çocukları çok sevecek.
Hı hı.
Çocuğu sevmeyen çocuk doktoru olamaz.
Evet.
Çok sabırlı olacak, mangal gibi yüreği olacak.
Hı hı.
Ve çocuklara, şimdi çocuklar nasıl biliyor musunuz? Ben sizi kandırabilirim. Şöyle yaparak, ama çocuğu kandıramazsınız. <laughs> Çocuğa eğer içten davranmazsanız çocuk anlar onu.
Evet. Evet.
Yani çocukları tavlamak çok önemli.
Evet. Hocam çok keyifli bir sohbetti bizim için. Süre de akıp gitti.
Benim için de öyleydi.
Hiç de anlamadım ama arkadaşlarım da süreniz evet bittiğini söylüyorlar.
Bitti mi gerçekten?
Bir başka programda sizi tekrar görmek isteriz.
Ben de isterim keyifle.
Sağ olun. Her zaman bekleriz stüdyolarımıza. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, bugün Yakın Doğu ailesinin çok özel bir konuğu vardı. Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Serap Çetiner hocamız bugün bizim programımıza konuk oldu. Çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik kendisiyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.